Herkese merhaba. Güzel bir içerik hazırladım. Biraz içimiz açılsın, çiçeklenelim, böceklenelim, böyle umutlanalım istiyorum. Pandemi dönemini en pasif geçirenlerden biri benim gibi görünüyor olabilir. Ama değil. Sadece YouTube'da oldukça pasiftim. Bunu kabul ediyorum. Yeni yeni şeyler deniyorum, öğreniyorum ve zamanı güzel geçirmeye çalışıyorum. Ve bunları zaman zaman Instagram'dan da paylaşıyorum. Evden çıkamamak ve çıkarken de yapılması artık mutlak şeyler beni oldukça etkiledi. Ama hep birlikte tekrar daha güzel şeyler ve daha güzel günler göreceğiz inşallah. Evet, çiçeklerim efsane. Elimdeki ortanca 5 dal ama ben 3 ya da 4 dal kullanacağım. O yüzden dalları ayırıyorum. Yapay bir çiçek ama kaliteli kumaşla yapılmış olanları tercih ettik. İnanın çok fark ediyor. Bu da kuru cipso, şoklanmış kuru çiçekle sadece kurutulmuş çiçeğin farkını da bu videoda göreceksiniz. Dalları ayırmakta oldukça zorlandım ve çok fazla döküldü. Kuru olduğu için bu normal olan. Dalları ayırıyorum çünkü birbirine çok yapışmış ve basık duruyor. Pamuk otu da çok zarif ve çok güzel bir çiçek. Natural olanını kullanacağım. Şoklanmış sedeira otu da 100 gram ve turuncu rengini tercih ettim. Çok güzel görünüyor. Ve şoklanmış okaliptüs da buketlerde en sevdiğim ara dal olarak kullanacağım. Bunun da dallarını ayırarak bukete yerleştireceğim.
Buketi yaparken çok beğendiğimiz birkaç buketi inceleyerek yerleşimi için fikir edinebilirsiniz. Ben de birkaç deneme yaparak karar vereceğim. Turuncu cipsoları ayırmak iyi bir fikirdi. Yalnız arada müziği de ihmal etmiyorum. Pamuk otlarını ayırıyorum. Bukette ara ara yerleştireceğim. Önceden ayırarak işimi kolaylaştırıyorum. İşte burada şoklanmış ve kuru çiçek farkını göreceksiniz. Turuncu kuru cipso ile natural şoklanmış cipso farkı. Şoklanmış çiçekle çalışmak hem daha kolay hem de bukette yeni toplanıp da gelmiş gibi bir tazelik etkisi gösteriyor. Buketi toplamaya başladım. Ara ara bütün çiçekleri harmanlayarak ekliyorum. Bukete düzenleme ve ekleme yapacağım zaman bir iple tutturuyorum ki dağılmasın. Çiçekleri gruplayarak hazır bulundurmak da süreci oldukça kolaylaştırıyor.
Ortanca eklemeye karar verdim. Sonradan çiçek eklemesi özellikle ortalara bazen zorlayabiliyor ama ben neyse ki kolayca hallettim. Buketin üstünü ve yanlarını tamamladıktan sonra, artık tamam bu buket dedikten sonra sabitleme yapacağım. Keten veya jüt iple sarma kısmına geçiyorum. Kolay gibi görünebilir ama inanın zor bir aşamadır.
Sarma işlemini yaptıktan sonra sap kısımlarını keserek buketimizi bitiriyoruz. Sanırım sap kısımlarını kesmeyi göstermemişim. Evet, gelelim damat için yaka çiçeğine. Küçük bir buket gibi görünüyor ama arka kısmının düz olması yakada daha muntazam bir görüntü sağlıyor benim fikrim. Ben de bunu okaliptüs ile yaptım ama yapay yaprak da kullanabilirsiniz. Ah, çok uğraştım. Asla ilk seferde olmuyor, merak etmeyin.
Ben arka kısmına broş için kullanılan iğnedenliklerden takıyorum. Evet, şimdi geldik nedime bilekliklerine. Bayılarak yaptım diyebilirim. Silikon tabancam arkadaşımda kaldığı için mumla eritmek durumunda kaldım. Bu da silikonu siyah yaptı. Normalde yapmam ama mecburiyetler çözüm ürettirebiliyor. Neyse ki fark edilmedi. Ne yaptığımı, nasıl bir şey çıkacağını bilmeyerek attığım adımlarda ilkini yapıp beğendikten sonra ikincisini de sizinle paylaştım.
Evet, takımım bu kadardı. Ben çok beğenerek ve severek ürettim. Kullanacak gelin de çok beğendi. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sorularınız olursa da dakika belirterek sorabilirsiniz. Cevaplıyorum zaten. Görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim.